Gece tam uykuya dalmışken bir sesle uyanıyorsun. Kedin evin içinde deli gibi koşuyor. Peki neden böyle davranıyor? Bu tuhaf gece enerjisi aslında tüm kedi sahiplerinin tanıdığı bir durum. Genelde zoomies ya da gece çılgınlığı olarak bilinir. Ama işin arkasında hem biyoloji hem de biraz psikoloji var. Kediler doğaları gereği avcıdır ve çoğu kedi özellikle alacakaranlıkta, yani sabahın erken saatlerinde ve gece vaktinde daha aktiftir. Bu yüzden gece saatlerinde enerjileri zirve yapar. Gün boyu koltukta kestiren kedin gece olduğunda bir enerji patlaması yaşar. Bizim Netflix maratonumuz varsa onlarınki de koşu maratonu. Özellikle evde yalnız kalan veya yeterince oyun oynamayan kediler gece boyu enerjiyi bir şekilde dışarı vurur. Bu biraz benimle ilgilen çılgınlığı gibidir. Kediler stres, yalnızlık ya da değişen ortam koşulları gibi duygusal durumları da bu şekilde dışa vurabilir. Yeni bir taşınma, evde başka bir hayvanın gelişi gibi durumlar tetikleyici olabilir. Tabi aşırı kontrolsüz agresif davranışlar varsa bir veteriner kontrolü iyi olur. Çünkü bazı hastalıklarda hiperaktiviteye yol açabilir. Gündüz onu oyalayacak oyunlar oynat. Yüksek yerlere çıkabileceği, enerjisini atabileceği alanlar yarat ve gece çok geç saatlerde ağır mama vermemeye çalış. Yani aslında kedin çılgın değil, sadece bir kedi. İçgüdülerini takip ediyor, enerjisini atıyor ve biraz da eğlenmek istiyor. Eğer senin kedin de geceleri konser veriyorsa yorumlara yaz. Daha fazla hayvan bilgisi için Patinova'ya abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.